You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefa getirdiniz gençler. CSD 21'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lakin size birkaç şey söyleyeceğim. Evet, güzel bir sezon geçirdik. İyi bir sezon geçirdik. Hatta çok güzel bir sezon geçirdik. Düşük bir ligdi. Normal çok yüksek bir ligdeydi belki ama bakıldığında yüzlüğün üzerine gol attık. İyi oyuncularımız var. Altyapıdan çıkarttığım iki tane oyuncum var ki biliyorsun ki PEREZ bir tanesi kahraman. Çok gol attı. Arkadaşlar 34 maçta sanırım 28 gol attı PEREZ. Onun dışında bir tane daha yine bizim akademiden yani altyapıdan çıkardığımız oyuncumuz var. O da stoper, 72'lik potansiyeli var. Bu iki oyuncumuz da çok iyi, çok güzel. Lakin şöyle bir durum var. Şöyle bir sıkıntı olacak bizim için. Üst lige çıktığımız için bir iki tane transfer yaptım. Ekstra takviye yaptım. Onları size göstereceğim. Birisi Salvi. Forvet 70'lik 19 yaşında Salvi'yi aldım arkadaşlar. Onun dışında da şöyle göstereyim bakalım kimi almışız bir. Grant var mıydı bende ya? Grant aldım galiba. Aa pardon, şöyle gösterebilirim ben size hemen. Transferlere gidelim bir. Çık hocam şuradan bir. Çünkü ne yazık ki sıkıntı olacak bize. Şöyle Salvi almışız. Murray'i satmışız gençler. Defansa da şu bronzu almışız arkadaşlar. Diğer adam bizde varmış zaten. Murray'i gönderdim 110 bine. Ferraz'ı gönderdim 42 bine. Murray'i niye gönderdik? Abi zaten o da 72, diğeri 72 derseniz arkadaşlar bu adam da 19 yaşında. 19 yaşındaki adam. Diğeri 21 yaşında olması lazım. Şöyle göstereyim size forvetimiz. Bundan çok şey bekliyoruz. Tabii ki şu form bizi ilgilendirmiyor. Form belki kötü olabilir ama bizim takımımızda bir iyi işler yapacağına inanıyorum. Ne söyleyecektim sizlere? Şunu söyleyecektim. Biraz zorlanabiliriz. Niye zorlanabiliriz? Maddi açıdan zorlanabiliriz. Maaş bütçemiz yok çünkü. Maaş bütçemiz çok az. Mali durumu arttırdım. 1 milyon para verdim ben kulübe. Ona rağmen bütçeyi köküne kadar harcadım. Maaş bütçesini ayarlamaya çalıştım. En fazla bu kadar oldu. Ne olur? Belki ya bilmiyorum şimdi Perez'i satarım diyeceğim. İyi bir teklif gelirse. Çünkü PEREZ ben de kontrat imzalamak istediğimde 2026'da kontratı bitiyor Perez'in. Bu senenin sonunda. Bu kardeşimizin Rivadeneira'nın da 2026'da kontratı bitiyor. Yani bu senenin sezonun sonunda ikisinin de kontratı bitiyor. Ben normal topçulara 3000-5000 veriyorum en fazla. Bu adam ne kadar para istiyor biliyor musunuz benden arkadaşlar? 11.800 istiyor. 11.800 imza parası istiyor arkadaşlar. Bakalım. İmza parası istiyorum, maaş istiyor. Bakalım ne yapacağız bilmiyorum. Sene sonunda düşüneceğim arkadaşlar. Artık konuşayım, düşünmeyeceğim. Gerçekten. Ah! İlk defa böyle bir şey yaptım, yanlış. Biliyordum böyle olacağını. Kabul edecektim ben direkt onu. Neyse, başka birisi kontrat imzalarız. O yüzden biraz sıkıntılı geçebilir. Kadrom güçlü. Yine güçlü. Bakın sıkıntı yok. Sadece ve sadece Perez'i kaybetmek istemiyorum. Çok büyük para. 11.000 maaş bütçesi. Yani bir topçu 11.000 çok para. Evet oynuyor belki PEREZ. Şu an kırmızı kart cezası olduğu için oynamıyor arkadaşlar. Ama vallahi ne yapacağız, ne edeceğiz? Perez'i bir şekilde elde tutmamız lazım. Ya satacağız, iyi bir para elde edeceğiz ki elinde tutabilirsem, imza attırabilirsem. Aha, Perez'e teklif geldi işte. Bundan korkuyoruz.
650 bin lira falan vermem. Onu bir geçeceksin. Bunlara değil arkadaşlar. En az 3-4 milyon da. Çünkü elimde tutarsam Championship'e kadar Perez'i taşıyabilirsem ki bir iki senesi kaldı. Yani 21 yaşında şu an Perez. Hani en fazla DRC paralar 24-25 yaşına geldikten sonra elinde tutmamanız lazım böyle adamları. Perez için son teklif 850 bin. Şu an Perez'i satarsam ofansif orta saham yok. O yüzden satmayacağım. Bu sene kesinlikle kesinlikle bize kalacak. O ayrı. Ama ben tamamen şu an önümüzdeki sezonu düşünüyorum. Bakalım hayırlısı olsun. Hızlıdan artık ilerlemeye başlayalım. Bu sezon bu ligde ne yapacağız? Biliyorsunuz ki daha önce bu lige çıktık. Çıktığımız gibi tokatladılar ve sonuncu olarak küme düşmüştük. Şimdi tekrardan çıktık. Ama bu sefer güçlü geldik. Biraz daha güçlü geldik. Biraz daha iyi geldik yani arkadaşlar. Şimdi inşallah ne diyor? Hayır abi, kalecim yok ki benim. Ha bu arada transfer pazarına son kez bakalım kimler var kimler yok. Oyuncu kontrat durumu serbest olanlarda kimler var hocam? Hep çirozlar mı var? 34. Şimdi benim <laughs> eksiğim nerede var ona bakalım önce arkadaşlar. Artık böyle acele acele etmeyeceğim. Orta sahamız güzel. Begli yine oynar. Ofansif orta saham da iyi. Açıklar ya şurası güzel. Defanslarım ya çok kötü değil. Sadece yedek kalecim yok. Yedek kaleci alabilirim bir tane arkadaşlar. Yedek kaleciyi gönderdim. Bir tane yedek kaleci atıp da hatta genç birini mi getirsem? Bunlar da çok çöptü ya. 66-65 yok ya, yok getirtmeyeceğim arkadaşlar. Bir tane kaleci idare edeceğiz. Olmadı akademiden falan çıkartırız. Bir şeyler buluruz yani. Bir tane daha adam geliyor ama çok mükemmel gelmiyor şu an akademiden arkadaşlar. Geliyor da hani çok çok iyi bir adam gelmiyor. Ama zaten biz akademi bize çok çok iyi adamlar çıkarttı. Hele ki Perez gerçekten mükemmel. Forvetlerin yapamadığını Perez yaptı biliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım hakkımıza hayırlısı olsun. Bu sezonda inşallah seri seri yeneriz. Seri seri çıkarız. Tabii ki Fulham. Fulham'a bile 3-2 yeniyorsak güzel, kötü değil. Kötü bir başlangıç değil. Fulham üst ligde arkadaşlar. Burada değil bu arada, bilginiz olsun. Fulham bir tık üst ligde olması lazım. Üst ligdeki takımla bile yani böyle kaldıysak. Dostluk maçlarını bitirelim hemen seriden. Tamam hocam, geç bunları. Dostluk maçları bitsin, artık lige dönelim. Lig başlasın. Sutton United'la oynayacağız. Sutton United. İnşallah. Amaç kümede kalmak. Yani şimdiden çıkalım kafasında değilim arkadaşlar. Bu sezonda burada bir kendi al işte. Middlesbrough Yabari'ye arkadaşlar 3.2 milyon verdi. Ben bu adamı bedavaya aldım. Çok güzel para. Çok iyi para.
Yalnız çok iyi para. Orta sahada kim var? Bir kişi var, iki kişi var. Hooper'la falan. Şimdi ben bu adamı satarsam büyük ihtimal tökezleyeceğim ligde. Çok güzel bir adam çünkü. Hatta reddedeceğim ben bu teklifi. Belki biraz daha yükseltirlerse reddedelim arkadaşlar şöyle bir. Yükseltirlerse belki veririz ama onun dışında vermeyeceğim ya. Güzel para ama vermeyeceğim. İhtiyacım var çünkü. O adamlara ihtiyacım var arkadaşlar biliyorsunuz. Yani niye satmıyorsak. Bu yüzden satmıyoruz. Ve çok iyi paraları gördüğünüz zaman satmamız gerekiyor birazcık daha. Tutmanız lazım elinizde. İyileştirilmiş kime? Ha, buna geldi. Tabii ki Yebari'ye başka para vermeyecek. Sıkıntı yok. Vermeyin hocam. Ben illaki bir şekilde o parayı çıkartacağım diye düşünüyorum. Sezon bilet fiyatlarını bir tık arttırsam mı artık? Onu da düşünmüyor değilim şu an. Sezon bilet fiyatlarını şimdi arttıracağım. Taraftar isyan edecek. Mise 290 bin geldi. Hernandez 240 bin. Kuka'da 260 bin geldi. Ama işte taraftarı üzmek istemiyoruz. Taraftarın üzülmesini istemiyorum. Maçlara gelsinler. Sıkıntı yok. Hadi hocam artık. Vermiyorum. Vermeyeceğim abi adamları. Yani işinize bakın. Geç abi. Hocamız iyi. Hocamızdan memnunuz. Hiçbir sıkıntımız yok hocamızda arkadaşlar. Maaşımız da arttı burada. Maaşımız da arttı. 33 yaşında İtalyan ne yapacaksın be kardeşim oraya? İlla ki yedeği yok ki şu an. Devam ki. Lige böyle başlayacağım. Olmadı ligin ilk yarısı. İlk lig maçımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ah, mağlubiyetle başladık. Olsun, moral bozmayalım daha ilk maçtan. Olabilir. Ya İngiltere Ligi'nin sıkıntısı şu. 2 gün sonra bir daha maç var. 3 gün sonra. 3 gün sonra bir daha maç var. Bu oyuncular çok yorgun çıkıyor maçlara. Kadronun çok geniş olması lazım. Aslında. Sakatlanabiliyorlar. Oha, Perez 74 olmuş psikopat. 0-0. Bunlar güçlü takımlar arkadaşlar. Gerçekten güçlü takımlar. Bakmayın bu sonuçlar. İlk maç 1-0, ikinci maç 0-0, iki maçta bir gol yedik. Falan filan. Inter Milan 7 milyon. İşte bundan korkuyordum. 7 milyon. Ama daha 18 yaşında 73'lük geçişine bak kardeşim. Bu adamlar 11 bin 12 bin istiyor arkadaşlar benden. Ya kulübün parası yok. İşte yıldız oyuncuyu küçük takımda tutamıyorsunuz. Ya bu adam gidecek belli. Bir yere Perez gidecek. Ben bunlara maaş veremeyeceğim. Bedavaya gidecek bu sefer. Bedavaya gitmemek için, kaçırmamak için bunları satmam lazım. Gerçekten satmam lazım. 3-0. O hatayı yapmamamız lazım diye düşünüyorum. Sizlerin fikri nedir bilmiyorum ama ben böyle düşünüyorum. Çünkü para yok. Bak Gazi, ben bu adamı yeni aldım. Daha 270 mi veriyorlar? Ya git abi işine bak.
Yani satmayınca elinize pat. Bak 7 milyon euroyu elimizin tersi reddettik hiç düşünmeden. Ama en azından kulüp bir tutunsun değil mi? İlk yarıya kadar bir oynasın. Çünkü ara transfer döneminde belki satarım ama bir ilk yarı bir verim alalım. Köküne kadar sömüreyim ben şu adamı bir. Bu defansı bir sömüreyim. Etinden budundan her şeyden faydalanayım yani. Evet, dikkat ediyorsanız güzel galibiyetler. Güzel başladık. 6. sıradayız. Üst ligde de her şey yolunda şu an. Nazar değmesin. O ne lan? Bekçi. Korktum ya lan adamın tipinden. Bir anda geldi karşıma. O kimdi ya, öyle bir şey yoktu bizde. Kim o? Personelde kim o ya? Baksana abi kimse yok ya kulüpte. Alamayız ama. Şu an onlara para veremeyiz arkadaşlar. Gerek yok. Spor bilimcisiymiş. Yok o antrenörüymüş. Bilmiyorum, onlara gerek yok şu an. Evet Sevi, senden çok şey bekliyoruz. Salvi. Darlington. 2-0'a Darlington'ı çakıyoruz. Güzel. Forvetimiz iş yapıyor mu? Önemli olan o. Yeni forvet bir şeyler yapıyor mu? Katkın var mı? 5 maç 1 gol. Teşekkürler. Yani Guiza yapma. 140 bin. Geç hocam. 1250 indi maaş bütçemiz birazcık daha düştü. Tatlış tatlış. Tamam. Eyvallah. Salvi yap oğlum bir güzellik artık. Artık gollerini at. Güzel. Golünü attı. Berabere kaldık. Nice. Topu biz oynuyoruz bu arada. Bakar mısın? Yemyeşil bizimkiler. Gerçekten. 5. sıradayız. 11 puanımız var. Liderim de 14 puanı var. Lige güzel başlangıç. 6 maçta yenilmiyoruz. 2, 5 maçta yenilmiyoruz arkadaşlar. 5 maçta 2 galibiyet, 2 beraberlik, 3 de galibiyet aldık. Gayet tatlı. İngiltere milli takım açılmış, açıklanmış. Açılmış gidebilirsiniz. Hadi bakalım Yeovil'i yenelim. Yeovil başımıza bela olmasın. Günün fikstürü lig maçı mı, kupa maçı mı, lig maçı. Yeovil berabere kaldık. Deplasmanda beraberlik. Güçlü takım kurduğumuza inanıyorum şu an gerçekten. Geçen sene hatırlayın. Geçen sene derken hani gerçekte bu oyunda neler yaptığını, burada neler yaptığını hatırlayın arkadaşlar bu ligde. Bir önceki sene hatta. Siz ilgili topallar sizi. İntikam. Buraya gelip intikam alacağım demiştim arkadaşlar hatırlıyorsanız. Buraya intikam almaya geldim şu an. Perez, Garmendia. Güzel 2-0. Garmendia da çok iyi bir adam ya. Açıkta oynuyor arkadaşlar. Sol açıkta. Şu adamdan bahsediyorum. Çok tatlı bir adam ya. Çok tatlı bir adam arkadaşlar. 3 maç, 8 maç, 3 gol. Gayet temiz, gayet güzel. Genç Yıldız'a o Begli'ye teklif geldi. 480 bin. Begli de miadını dolduruyor aslında. 23 yaşında 69 potansiyelde. Hala 70'i göremedi. 70'i görmesi lazım artık. Geç kaldı 70. 70'i bir göremedi gitti Begli. Bagli. Artık görmen lazım hocam. Yani Perez geldi uçtu gitti seni geçti yani şu an Perez.
Evet. 15 puanla 5. 4. sıradayız arkadaşlar. Birincinin 18 puanı var. İyi ilerliyoruz. Nazar değmesin. Yebari Yebari. Az önce 3,5 milyon verdiler arkadaşlar. Vermediğimiz zaman 2 tane gol attı. İşte bu yüzden vermiyoruz gençler. İşte bu yüzden bunları gönderme. Bakar mısın forma? Formumuza bakar mısın form grafiğine arkadaşlar? Gözünüzün yağını yiyeyim. Böyle bir Star FC, böyle bir güzellik var mı başka bir yerde ya? Tertemiz oynuyoruz ya şu an. Nazar değmesin. Muah. Kedi sakal yürü. Keçi sakal. Ah PEREZ, ah PEREZ. Bir de bu var işte ya. PEREZ çok kırmızı kart görüyorsun ya. Çok agresif ya. Çok aşırı agresif PEREZ. Sakin oğlum, sakin. Yani yapacaksın, edeceksin. Başaracaksın. Farkındayım. Ama bir sakin oyna ya. Gözünü yağını yiyeyim ya. Bu kırmızı kartlar bize bak sıkıntı çıkıyor. Forma şansı bulamayacak. Kimleri oynatıyoruz ya? Orada Cook'u oynattık ya. Allah'tan York City'yi yendik. York City hatırladın bizi kardeşim. Geçen sezonda sana çakmıştık hani. Onlar değil mi bunlar? Başkası olabilir. Tam hatırlayamadım. Evet, puan durumuna bir göz atalım arkadaşlar. Puan durumunda 5. sıradayız. 21 puanımız var. Birincinin 27 puanı var. Yine deli gibi gol atmaya başlamışız. 21 gol atıp 19 gol, 12 gol yemişiz galiba. Öyle bir şeydi. Tam hatırlayamadım. 3-0. Yeni forvetimiz şov yapıyor. Güzel. Açıldı. Oha, 25 şut. Ne bu? Of, lig maçından bu istatistiği yakaladık. Çok iyi. Dedim acaba kupa maçı mı oynuyoruz? Alt ligden falan birisi mi geldi? Hayır. Gayet de üst ligden adamlara deli gibi oynayıp bildiğin almışız maçı. Evet Salvi'cim. Devam ki hocam. Helal sana Salvi. Helal sana PEREZ be. Adamsınız be kardeşim siz. Ulan sizler beni ne yenmiştiniz geçen sene. Ulan hepinizin anasını ağlatmaya geldim. Gümbür gümbür geldik oğlum bu lige de. Gümbür gümbür geldik arkadaşlar. Olması gereken bu işte. CS'de çeken tek YouTuber Tamer abimize destek vermeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'larınız kısır. Çok çok seyrettiniz like'ları. Evet, bunları da 3 tane atalım bir. 2 tane olur olur, sıkıntı yok. Temiz, gayet güzel. Birinci sıradayız. Star FC üst liglere şov yapıyor artık. Devam ki hocam. Devam ki. Lig tablosu çok güzel. National 1'de League 2, League 1, Championship, Premier League. Az kaldı az. Adım adım hedefe gidiyoruz arkadaşlar. Adım adım. Daha tabii çok erken bu lig için konuşmak. Üst lige daha hani çıkacağız mı çıkmayacağız belli değil. Ama arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Öküz gibi bir kadro kurdum. Yani harbiden hayvan gibi kadro kurdum. Ama işim de rast gitti. Oynayan kardeşlerimiz şunu diyebilir. Abi o altyapıdan çıkan adamlar nasıl öyle potansiyel olabilir? Hakikaten bana da ilk defa böyle potansiyel adam gibi verdi CS'de. Gerçekten çok mükemmel adamlar çıkmıyordu arkadaşlar. Ama şu an gayet hem PEREZ hem de o stoper arkadaşımız gayet çok çok iyiler. Oradan biraz yüzümüz güldü, yalan değil şimdi. True Steel oynayalım bakalım. Bir True Steel ne yapacak bize? Gel bakalım hocam bir. Bir tokat show yap. Aa, forvetimiz yedek.
Ama lig maçı değil. Değil mi? Değil. 5 attık. Hoca demek ki forveti dinlendirdi arkadaşlar. Hocamız çok güzel. Nazar değmesin hocama. Hocam sana nazar değmesin be. Yavrum benim. Şuraya bakar mısın? Burada 10 maç var arkadaşlar. Şurayı saymayın. Şurası 10 tane. Ne görüyorsunuz 10 tanede? 3 tane noksan. 1 mağlubiyet. 8 galibiyet. 2 beraberlik gibi mi? Yok. 7 galibiyet. 2 beraberlik. 1 mağlubiyet. Gayet güzel bir istatistik. Şunu da göstermek isterim sizlere. Star FC 6-7-2020 tarihinden itibaren 265 maç oynadı. 119 galibiyet, 51, 61 beraberlik ve 85 mağlubiyet aldı arkadaşlar. Sene şu an tabii de 2025. İlk sezon üst lige çıktık. Sonra düştük. Sonra tekrar kaldık. Sonra bir daha çıktık. Şu an her şeyi yoluna soktuğumuzu düşünüyorum. Bu oyunda hemen üst lige diye çıkayım diye beklemeyin. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, sindire sindire, sindire sindire. Takımınızı geliştire geliştire. Antrenman sahasınızı yapa yapa. Akademiyi arttıra arttıra. Aklımıza gelmişken bakalım. Tesisler çok para değilse yaptıracağım. Çok paraysa bir sezon daha bekleyebilir. Akademi 370 bin bekler. Bekler arkadaşlar. 370 bin beklemesi lazım. Çok paramız yok çünkü. 571 binimiz var. Kupa maçı hocam yedeklerle çıkar mısın kupa maçına? Yani gerek yok. Bu çocukları yorma artık. Evet. Evet hocam bu çocukları yorma. Kaleye de bunu sok. Aa, kaleye onu sokmayın dur. Kupa maçı değil mi bu? Evet. Bir an şaşırdım da. Ama kupa maçı evet tamam. Başka kupa maçı. Sıkıntı yok. 34 puandayız. 16 avarajımız var. En çok avarajı olan ikinci takımla bir takım Stockport'un da öyle 16 avarajı var. Bizim de 16 avarajımız var. Sıkıntı yok hocam. Devam ki kral. Devam ki Perez 75 oldu potansiyel. Perez, Salve Grant Garmandia. 4-1 Hartlepool'u deplasmana tokatlıyoruz arkadaşlar. İstediğiniz CS'de buydu işte. Özlediğiniz Star FC buydu biliyorum. Uzun zamandır yapmak istediğim Star FC <laughs> buydu arkadaşlar. Sonunda yaptık. Sonunda başardığımıza inanıyorum bu sezon içinde. Sanki biraz daha güçlü takım çıkartmışız. Bu sezona da biraz daha fazla gelmişiz sanki. Hani burada da fazlayız. Ne dersiniz arkadaşlar? Savi, Savi, Salvi. Salvi, hat-trick hero. Evet, az önce bir gol attığımız ve alay ettiğimiz Salvi'ye tekrardan bakmak istiyorum. 10 gol. 16 maç 10 gol. Senin Allah'ına kurban, daha 19 yaşında. Bunları keşfediyoruz işte arkadaşlar. Bunu futbolun şeyinden alıyoruz, getiriyoruz İngiltere'ye, anladınız mı? Kuzeye. Bunları oynatıyoruz arkadaşlar burada. Yiğidin harman olduğu yere getiriyorum arkadaşlar. Oo, Grant 1-0 severiz. Bu skoru da severiz. Beleş skorlardır bunlar. Beleş 3 puanlardır arkadaşlar. 43 puanla Star FC ligin içinden geçmeye devam ediyor. Çok güzeliz, çok iyiyiz, çok güzel. Abi şuraya bakar mısın? Yemyeşil ya. Bu nedir be kardeşim? Bir tane şurada nazar boncuğumuz var. Yemyeşil ya.
Vay be. Vay be Star FC. Yürü be kardeşim. Yürü be kardeşim. Ayın menajeri olduk. Ekstra paralar kazanıyoruz. Bu bizim kariyerimiz için çok çok önemli. Ayın menajeri olmak da önemli arkadaşlar. Sadece kafadaki tek sorular Perez'le şu adamı sene sonunda ne yapacağım? O 11 bin, 20 bin maaş bütçesini nasıl bulacağım ben? Tek onu düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten şu an tek derdim o. Ya satacağım, vazgeçeceğim oyuncudan. Ya da ona maaş bütçesi ayarlayacağım. Ama nasıl ayarlayacağım hiç bilmiyorum. Hiç fikrim yok şu an. Çünkü ikisi de mükemmel bir oyuncu. Birisinden vazgeçeceğiz. Ah, uzun bir aradan sonra mağlubiyeti beklemiyorduk. 2-1. Yine de birinciyiz. Boş yapma sen de. Çok potansiyelli bir forvet almışım. Çok potansiyelli arkadaşlar. 19 yaşında Salvi, 19 yaşında can yakıyor. Can. Can yakıyor hocam. Yapalım abi. Yapıştır gelsin. Perez oynuyor. Salvi yedeklerde. Kart cezası. 2-0 güzel. Hiç aratmıyorlar. Hiç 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 hiç. Hiç kimse hiç kimsenin yerini aratmıyor. Gayet güzeliz. Potansiyelliyiz abi. Çünkü güzel bir kadro kurduğumuz için şu an takımla ilerliyoruz. Yerim doldu bilmem ne. Üzülüyorum. Oynayamıyorum. Kocam garım benimle konuşmuyor. Oynamıyorum falan diye futbolcular muhabbet etmeye başladı yine. Hocanın kafasını karıştırmayın, top oynayın değil mi sadece arkadaşlar? Yapmayın şunu ya. Yapıştır Salvi. Salvi Reis, Perez Reis ya. Perez. Perez peki bu sene ne yaptı? Perez gerçekten herhalde tekrardan ben bu adamla 23 maç oynamış, 7 gol. Ha. Güzel. Kötü değil. Ama Perez'den beklediğimiz performans değil yani. Bir Alex olamamış. Bir Hacı olamamış yani arkadaşlar. Perez sakat. Ya da kart cezalısı yine. 0-0. Gayet güzel. Moral bozmak yok. Hala birinciyiz. 50 puanımız var. 47 puanla bir sonraki rakibimiz geliyor arkamızda arkadaşlar. Ama biz şu an gayet temiziz. Gayet güzeliz. Kafamız güzel. Kendimizdeyiz. Wimbledon'da oynuyoruz arkadaşlar. Wimbledon'da maçımız. Kupa maçı bunlar. Kupada adım adım ilerliyoruz. Tak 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 tak. 1-0. Teşekkürler Wimbledon. Biz gidiyoruz arkadaşım. Kendine dikkat et. Sıkıntı yok Wimbledon. Biz zaten burayı düşünmüyoruz şu an. Evet güzel. Aklıma şu geliyor. Perez ya da diğer oyuncu bir tanesini güzel fiyata satarsam kadrom dikkat ediyorsunuz çok geniş değil. Çok aşırı bir kadrom yok arkadaşlar. Çok yüksek bir kadrom yok. Kadroyu genişletebilirim. 7 milyon 8 milyon paralar çok güzel paralar. Onlardan bir tane belki bir tık Stoper'ı belki satabilir ya da Perez'i satabilir. Perez 21 yaşında, stoper daha 19 yaşında. Biliyorsunuz daha genç, daha potansiyelli, daha fazla para ediyor. 1-1 berabere kaldık. Güzel abi. Yenilmediğimiz sürece her zaman güzel. Ama hep berabere kalmayalım. Son 3 maç biraz sıkıntıya girdik. Hemen toparlanmamız lazım. Hemen toparlanmamız lazım. Ki normalde videoyu böyle uzatacaktım. Sonuna kadar yapacaktım bunun ama ne yüzden yapmayacağım. Ara transfer dönemi geldiğinde bırakacağım. Sizlerin de fikirlerini merak ediyorum. Yorumlarda mutlaka belirtin. Abi bakın maaş bütçemi gördünüz. Tekrar tekrar söylüyorum. Şunu da göstereyim sizlere hemen. Perez yine kırmızı kart gördü ya. Perez çok göze batmaya başladı arkadaşlar. Bakın demek istediğim şu. Kontrol öner diyorum Perez'e. İzleyin şimdi ne kadar para isteyecek benden. 15.000. Yemin ederim sezon başı 11.000 istiyordu. Bakın 15.000 istiyor arkadaşlar. Şimdi olayımız şu. Bu adamları satalım mı? Ara transfer döneminde pazara koyup satalım mı arkadaşlar? Yoksa bu paraya kıyalım mı ki 15.000'i ben karşılarım ama maaş bütçem çok düşebilir. Teklifler geliyor. Eyvallah, bu teklifleri istemiyorum. Sizden gerçekten buraya kadar ve bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz, bakın şu an buraya geldin, ileriye sıra sıra izlediysen burada dediğim an bir şey anlamıyorsundur. Tekrar söylüyorum. Arkadaşlar bu adamı satalım mı? Yoksa kontrat imzalayalım mı? Verelim mi istediği parayı? Ya şu an bir de çok moralsiz yani, çok kötü oynuyor aslında. Çok iyi değil. Bir desteği yok bana. Kırmızı kart görüyor. Golleri az. Şey imzalamadık ya. Sözleşme imzalamadık ya. Sene başında sordu bana. Sözleşme imzalamak istiyor dedi ama biz yapmadık. Para olmadığı için. O yüzden sizlerden ricam ara transfer dönemine geldiğinde videoyu orada sonlandıracağım. Ki gelmek üzere. 2-1 yendik. Perez'in yine golü geldi. Ulan Perez. Ne yapalım? Bu adamı ne yapalım ya? Bu adamı satalım mı? Bu adamı tutalım mı? Bu adamın etinden budundan yararlanalım mı? Çok güzel parası var çünkü arkadaşlar. Çok tatlı parası olur. Gerçekten çok. Onu okuturum ben onu. Düşünüyorum 10, 7, 7.5 okuturum diye düşünüyorum yani. 3-0. Ligde zorlanmıyorum şu an. Ama Perez'ler olduğu için, o defanslar olduğu için zorlanmıyorum. Yanlış anlamayın. Tabii ki de sattığımda yerini doldurmam gerekiyor. Onun da farkındayım. Bilginiz olsun. Sizlerden ricam videolara yazın abi. Perez eşittir 10 milyon sat. Perez kalmalı. Ne olursa olsun kalmalı. Abi Perez 15 istiyorsa ver kalsın. Abi sat değmez. 5 milyon da verseler sat mesela. Bu şekilde yorumlar atın. Arkadaşlar okuyorum yorumları biliyorsunuz. Benim için önemli. Salvi nereden buldum ben seni? Nasıl bir forvetsin oğlum? Bu ne yapıyor lan?
Dikkat eder misiniz? Şu adam da 19 yaşında arkadaşlar. Bu çocuk 19 yaşında 16 gol oldu. 16 gol. 28 maç 16 gol. 6 asist. 24 gole 22 gole doğrudan katkı. Tertemiz. Transfer sezonuna geldik. Videoyu normalde vallahi devam ettiririm ama gerçekten çok kararsızım. Gerçekten çok kararsızım. Yoksa şu an şeyi bitirirdim. Ligi bitirirdim. Ama şöyle transfer pazarında da bir bakalım. Sizler de bir görün neler olup olmadığını, ona göre al derdi. Bak mesela şu adam var. 73'lük Gomez, 32'lik Perez'in mevkinde oynuyor. Perez'in yerine bunu alabilirim. Örnek veriyorum sana. 32 yaşında belki ama idareten. Hani şu an satacaksam bunu şu an koyup oynatabilirim arkadaşlar. Onun dışında o diğer stoperi de sat diyebilirsiniz. Stoper de var ya bende. Şu daha o çok genç ama onu da söyleyeyim de ona kıyamam. Bak bu da 18 yaşında arkadaşlar. Mükemmel oynuyor. Form grafiği iyi. 33 maçın 33'ünde de forma şansı bulmuş ve potansiyeli çok fazla, çok yüksek. 83 kadar potansiyeli çıkıyor. 83 demek en az 15-20 milyon demek. Buraya potansiyeli ulaştığında 15-20 milyon okutursun bunu demek. O yüzden gençler yorumlarda belirtin. Zaten teklifler geliyor. Hepsi teklif geldi. Oy. Şunlara bakalım bir. Grant 320 geç hocam. Perez 4. Bak gördünüz. Perez'e 4.1 veriyorlar şu an. Bunu reddedeceğim, arttıracaklar. Bunu bilginiz olsun. Bunları da görüyorsunuz değerleri. Bak bunun da teklifi geldi. Hatta bunu yedek olarak alayım ben. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Bakayım 9.5 mu? Ya bir bak işte hocam ya. 9.5 nedir ya? Yabari'ye 500 geç hocam onu, ne 500'ü? 350. Hiçbirini vermiyorum şu an. Sizler ne diyorsanız o. Kaleciye bile 4 milyon verdiler ya benim. Ama 21 yaşında Hollandalı, vermeyeceğim. Benim kafamdan geçen, benim aklımdan geçen bir tanesini, akademideki bir tanesini satmak, kulübe para getirtmek, kadroyu genişletmek, başka değil. Bunu düşünüyorum ben. Sizleri seviyorum. Video like atmayı arkadaşlar unutmayın. Yorum yapmayı kesinlikle unutmayın bu videoda. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki CSD videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Ha bu arada neydi? Bak bu arada bak bak bak. Star FC'ye bak, Star FC'ye. 61 puanda. Reis anlarsın ya. Haydi bay bay, hoşça kal.